Size bahçeden de bir merhaba diyeyim. Evet, erik ağacının çiçekleri açtı. Şöyle yaklaştırırsam erikler de daha yeni belli olmaya başladı yani. Yapılacak çok iş var bahçede. Komşunun bahçe duvarı rüzgardan göçtü. Bu bizim 2 tonluk su tankı. Bu gül fidelerini yeni dikmiştim bu sene çubuktan. Çelikleme ile. Onlar da tuttu. Magimiz var çıkan. Burada nergizler var. Kayısı ağaçları, erik ağacı, badem ağacı hepsi çiçekte. Soğuk olmazsa, yani don vurmazsa belki meyve olur. Gördüğünüz gibi ayvalar yaprağa döndü. Hava o kadar güzel ki ağaçlar mevsimleri şaşırıyor. Biz de yavaş yavaş bahçe hazırlıklarına devam ediyoruz. Buraya ufak bir sera gibi bir şey yaptım. Tohumları buraya ekip fidelendirme, fide oluşturmaya çalışıyoruz. İnşallah sonuca ulaşırız. Burada benim ufak kuş kafesi. Görüyorsunuz bütün ağaçlar çiçekte neredeyse. Bakalım hayırlısı. İnşallah don olmaz. Hepinize iyi günler, iyi seyirler.